Bir konu üzerinde fazla kafa yorarsanız pek bir yere varamazsınız. En küçük şey insanoğlundan daha uzun yaşar. Çok geç olduğunda öğreniyoruz. Oğlum evleninceye kadar oğlumdur. Fakat kızım ölünceye kadar kızımdır. Gemi battığında deniz son sözünü söylemiş demektir. Sürü ters dönünce topal keçi başa geçer. Asla domuzlarla güreşme. İkiniz de kirlenirsiniz ama domuz bundan hoşlanır. Hep çalışıp hiç oynamamak çocuğu aptallaştırır. Ahmak der ki, Ya Rabbi, aptalların yardımcısı ol. Isıtan küçük bir ateş, yanan büyük bir ateşten iyidir. İlkbaharda ekmezsen, sonbaharda biçemezsin. Saman yığınlarınız bağlıysa rüzgardan korkmanıza gerek yoktur. Armut dibine düşer. Ölüm zavallı adamın doktorudur. Yerin kulağı var. Yalnızca kediler memnun olduğunda mırlar. İyi bir kahkaha ve uzun bir uyku, doktorun kitabındaki en iyi tedavilerdir. İşleyen demir ışıldar. Bilge kuş en alçaktan uçar. Çorbayı çatalla yenemezsin. Dağ dağa kavuşamaz, insan insana kavuşur. Bir İrlandalı olacak kadar şanslıysanız yeterince şanslısınızdır. Tok açın halinden anlamaz. Bir kadının dilinden daha keskin bir şey yoktur. Tüm mutlu sonlar aynı zamanda başlangıçtır.
Boğulmanın peşindeysen sığ sularla kendini eziyet etme. Yoksulluk üzüntü yaratır. Her zaman hatırla ki ileri görüş, öngörü için en iyi içgörüdür. Baban ne kadar uzun olursa olsun kendi büyümeni kendin yapmalısın. Geleceğin en hüzünlü günü, geçmişindeki en mutlu gününden kötü olmasın. Düşmanlarınızın düşmanlarına sağlık. Eski bir süpürge kirli köşeleri daha iyi bilir. Bir erkeğin kalbinde sadakati korumanın en iyi yolu, parasını cüzdanında tutmaktır. Keçinin üzerine ipek koysan yine de keçidir. Evlendiğin günden itibaren kalbin ağzında, elin cebinde olacak. Parayı yarın yokmuş gibi harcamak, bu geceyi para yokmuş gibi harcamaktan daha iyidir. Seninle dedikodu yapan, senin de dedikodunu yapar. Gücünüz elinize geçene kadar haklarınızı talep etmeyin. Şöhret öldükten sonra yaşar. İki komşu kavga etmek isterse bir kamışta kavga bulurlar. Sadece zenginler şefkati karşılayabilir. Zaman harika bir hikaye anlatıcısı. Eleştirilmek istiyorsan evlen. Oyun bittiği zaman şah da piyon da aynı kutuya atılır. Başlamak bitirmenin yarısıdır. Akıl yaşta değil, baştadır. Bir kadının cinsel ilişkideki partner sayısı arttıkça depresyona girme olasılığı da aynı oranda artar. Bir adam en çok sevgilisini, en iyi şekilde ailesini, en uzun da annesini sever.
Dereyi geçerken at değişilmez. Aşk güneşin çiçeklere verdiğini verir. Güçlü olanlara güç verir, zayıf olanları kurutur.